Türkiye nüfusunun %10'u neden aktif volkanların yakınında yaşıyor? Hadi öğrenelim. Türkiye, volkanlar denince akla ilk gelen yer olmayabilir. Ancak ülkede 10 aktif volkan olduğunu biliyor muydunuz? En yakından takip edilenlerden biri, bilim insanlarının hala aktif olduğunu ve potansiyel riskler taşıdığını söylediği Hasan Dağı. En son volkanik aktivite mi? O da 1855'te patlayan Tendürek Dağı olurdu. Volkanik patlamaları tahmin etmek herkesin bildiği gibi zor olsa da risk inkar edilemez. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Depremler ve volkanik aktivite arasındaki bağlantıyı anlamak çok önemli. Her deprem volkanik bir patlamaya neden olmasa da olasılık devam ediyor ve sürekli araştırma ve hazırlıklı olma ihtiyacını vurguluyor. Bilgi sahibi olun, güvende kalın ve ayaklarınızın altındaki zemine her zaman dikkat edin. Çünkü Türkiye'de toprak çok canlı. Doğal olaylar hakkında daha fazla güncelleme için beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.